Herkese selam kanalıma, videoma, aynı zamanda yaz tatilinin ilk ders çalışma vloguna hepiniz hoş geldiniz. Eğer yeniyseniz ben Miray ve bugün yaklaşık bir aylık bir aradan sonra tekrar karşınızdayım ve ders çalışma vlogu çekiyorum. Gerçekten özüme dönmüş gibi hissediyorum. Bugün sizinle bol bol geometri çalışacağız, problemler çalışacağız. Zaten ben hep diyorum, hep de demeye devam edeceğim. Benim bu yaz iki tane hedefim var. Biri problemleri bitirmek, biri geometriyi bitirmek. O yüzden full bunların üstüne odaklanarak böyle güzel bir ders çalışma vlogu çıkarırım diye düşünüyorum. O zaman size iyi seyirler. Şimdi arka plana çok aldırmayalım <laughs> lütfen. Elimde şu şekilde orijinal matematiğin bir şeyi var. PDF'i var geometrinin. Ceydoş'cum sağ olsun yollamıştı. Benim bu arada bu yazki hedefim bu kitabı bitirmek online'dan. Yani daha herhalde bir ilk 10. sayfasında falanım ama dediğim gibi bitirmeyi çok istiyorum. O yüzden sizinle beraber şimdi bunu çözeceğiz.
Oh, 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 oh. Yeah. Whoa, oh, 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 yeah. Whoa, oh, oh, oh. Ooh, baby. Alright. Been thinking about you lately. Oh, yeah. You better tell me what's going on. Come on now. Is you in love? Ooh, you can go on about your business. Come on now. Go on about your life. Ooh, 'cause you ain't got no time to waste. Come on now. So please don't waste mine. Ooh, yeah, baby. Oh, yeah. You were so good looking that I fell in love last night. Yeah. And maybe I ain't fall in love, I just fell in like, yeah. Sweet thing, what's good? You're looking like my wife. Yeah. Maybe you can give me some information and tell me what you like. Yeah. Living on the edge of my pride now. Something about your smile, it just made me fall in love, shit. And I don't know your name. Who that man you came with? Do he speak your
Şimdi iPad'de çalışmaya biraz ara vereceğim. Çünkü iPad'de çalışmaktan hem sıkıldım, hem gözlerim yoruldu, hem de iPad'in şarjı bitiyor. O yüzden normal öğrenci usulü ben tekrar test kitabıma geri döneceğim. Şimdi bir tane test kitabı seçeyim. Sonra seçtikten sonra geleyim sizinle ders çalışmaya devam edelim. Şimdi kitabımı seçtim. 3D ile devam edeceğim. Kendisiyle yıldızımız çok barışmıyor. Ben bunu senenin ortasında alıp böyle 3 test çözüp bıraktım. Birazcık gereksiz kastığı testler var ama onun dışında gerçekten kaliteli testleri var. O yüzden şimdi bununla devam edeceğiz.
language? I don't know if he do shit, and I don't know if he's right. So I approached my lady, she said bye, I got a man and I'm his wife. She showed that right, so I took flight to see what else going on tonight. Turned to my left, and my surprise was a bad little thing with light green eyes. She said, mm-mm-mm, she knows she fine, and I wonder what she like. Baby, alright, been thinking about you lately. Oh yeah, you better tell me what's going on. Come on now, is you in love? Ooh, you can go on about your Business. Come on now, go about your life. Ooh, 'cause you ain't got no time to waste. Come on now, so please don't waste mine. Ooh, baby, oh yeah, you were so good looking that I fell in love last night. Yeah, then maybe I ain't fall in love, I just fell in like.
Ben galiba geometride gerçekten iyiyim ha. Yani şu hayattaki tek yeteneğim matematik <laughs> yapabilmek falan yani.
De ti me enamoré, ahí en el club la otra noche, pero sé que no me haces bien, no, porque a vos te gusta bailar y estar de joda. Yeah, vino en cartones lo que tomas, para ti el amor es una broma. No te importa nada más que el patrón. La botella vacía, ahora al ron. Te gusta escabiar y fumar un porrón. No hay tiempo para mí, no te queda nada.
Dime lo que tomas porque a mí me hace falta. Mami, dale par de tragos y bájate la falda. A mí me gusta cuando fumas y me dices que salga. Yo
Bir de kurabiye yaptım ama annem sağ olsun yandı. Yani ben anneme dedim ki bak, annem tabii ki de bakmadı. Yani bunun normalde yumuşak olması gerekiyordu ama çıtır çıtır oldu. Neyse böyle de güzel gözüküyor. Bir tadına bakalım. Kurabiye de çok güzel olmuş. Bakın ben yemek işini biliyorum. Yiyecek içecek işini gerçekten biliyorum.
Y bájate la falda. A mí me gusta cuando fumas y me dices que salga. Y otra vez me siento roto, pero tú haces que valga. Así que dámelo bien, baja y deja el estrés. Bebe también, luego dime qué ves. Quiero un calle para aliviar el estrés. Ir donde no nos ven y olvidarme de todo eso. Es que yo sé que está loca, pero a lo que va. Que no le gusta dar la nota y la da ya donde está. Todos la miran por eso ya que más. Todos se giran porque lo tiene detrás. Y es que yo sé que la música trae lo que le mola. Cuando baila dice ella perrea sola. Se pasa la noche y no sabe la hora. Yeah.
Porque a vos te gusta bailar y estar de joda. Yeah, vino en cartones lo que tomas. Para ti el amor es una broma. No te importa nada más que el patrón. La botella vacía, ahora al ron. Te gusta escabiar y fumar un porrón. No hay tiempo para mí, no te queda no, no.
Şimdi sizinle beraber problemler çözeceğiz. Çünkü benim zaten bu yazki hedefim, hep söylüyordum, problemleri bitirmek ve bu kitapta sadece problemler ve paragraf var. Problemler kısmında sadece şu iki yer kaldı. Bir tanesi hareket problemleri, bir tanesi de rutin olmayan problemlermiş. Hareket problemlerinden nefret ettiğim için muhtemelen rutin olmayan problemler çözeceğim bugün. Ama dediğim gibi bu kitabı bitirmeyi çok istiyorum. O yüzden şimdi sizinle bol bol problemler çözeceğiz.
Baby, si tú prefieres que nos Amo, solo te vienes, porque estamos y nos vemos. Y cuando follemos no me recuerdes, Baby, si tú prefieres que nos veamos, solo te vienes, porque estamos y nos vemos. Y cuando follemos no me recuerdes, Mi modelo, pero a ella no le hace falta. Viaja con su amigo este año para Malta. Ya no quiere compromiso, dice que nada le falta, porque ella solita resalta. ¿Y cómo es? Dime cómo es, con un vaso de Moët. Si quieres yo te llevo para ver amanecer. Mami, yo no busco nada, pero tú qué vas a hacer. Yeah, yeah. Baby, no. Ya sabes, mami, que no me controlas. Cuando te miré tú te hiciste la loca, pero sé que te gusta y no te di bola. Yeah, yeah.
Porque a vos te gusta bailar y estar de joda. Ya vino en cartones lo que tomas. Para ti el amor es una broma. No te importa nada más que el patrón. La botella vacía, ahora al ron. Te gusta escabiar y fumar un porrón. Tiempo para mí no te queda, no, no. Porque a vos te gusta bailar y estar de joda. Ya vino en cartones lo que tomas. Para ti el amor es una broma. No te importa nada más que el patrón. La botella vacía, ahora al ron. Te gusta escabiar y fumar un porrón. Tiempo para mí no te queda, no, no. Yeah.
Arkadaşlar ben bunaldım. O yüzden mola <laughs> vereceğim. Ya hani böyle bir sıcak yok 2 gündür İstanbul'da ve ben gerçekten katlanamıyorum. Başım ağrımaya başladı. O yüzden biraz mola verip öyle devam edeceğim ders çalışmaya. Çünkü bunaldım yani.
Every time I think of summertime, girl, I think of you. I think of caramel skin, curly hair, and 3 bird tattoos. Every time I scroll through a photo album, I always feel nostalgia mixed with emptiness, 'cause we thought we were limitless. But now, oh now, I wonder if you think of me, or am I just a memory? If so, please don't tell me, 'cause I've been holding on to fantasies that we could be together for eternity. I just had to leave and get my grad degree. Sweet home California, baby, how I miss the beach. Been in New York City 7 days and I can't even sleep. Sweet home California, miss that sunshine on my skin. I've been daydreaming about you and me and what we could have been. Oh, you know I'll make it back to you. I'll make it back to you one day.